Neden memnun değilsiniz?
Bu pahalılık başını almış gidiyor biliyorsunuz. Bu asgari ücretle kimse ev kirasını mı ödesin? Çoluk çocuğuna mı sahip çıksın? Giderine mi karşılasın? E, neyini karşılayacak ki?
Şimdi bu asgari ücrete son dönemde gelen zamlar vatandaşın yükünü biraz olsun hafifletmedi mi?
Evet. Mümkün değil. Mümkün değil.
Ne zamandan beri kötü olduğunu düşünüyorsunuz ekonominin?
İki seneden beri böyle olduğunu düşünüyorum ben.
Pandemiden kaynaklı diyorlar.
Evet. Ben pandemide sattığım arabanın şu an tekrar sattığım arabayı alamıyorum. Ben o zamanın parasıyla otuz iki buçuk milyara sattım. Şu an iki yüz milyar diyorlar.
Peki pandemiden önceki Türkiye ekonomisine baktığımız zaman o anki geçim şartları, alım gücü, dolar kuru nasıldı?
İyiydi, fena değildi. İnsanlar giderini karşılayabiliyordu.
Geçinebiliyor muydunuz?
Tabii giderini karşılayabiliyordu.
Yani şu yüzden soruyorum, belli bir kesim pandemiden kaynaklandığını söylüyor sizin gibi. Bir başka kesim de pandemiyle ilgisi yok, Türkiye ekonomisi pandemiden önce de aslında çatır diyordu diyor.
Evet, yavaş yavaş çadırlamaya başlamıştı. Ee, ben şu konuya da değineyim. Şu an Türkiye bu Suriyelileri almakla hiç iyi yapmadı. Çünkü Suriyelilere verdiği imkanı kendi vatandaşına vermiş olsaydı, yaşlı insanlarımıza, yardıma ihtiyacı olan insanlarımız, bunlar sonuçta bizim insanlarımız. Onlara sahip çıkması gerekirdi bir ülke olarak.
Sığınmacı politikası, mülteci politikası yanlış diyorsunuz.
Bence de. Şu an o mülteci dediğiniz insanlar, onlar da insan. Tamam, savaştan dolayı kaçıyorlar ama ben şunu söylemek istiyorum. Şu an genç milletin, gençlerin önünü iş konusunda bunlar kapatıyorlar. Ucuza çalıştıkları için, sigortası olmadığından dolayı. E ne oluyor şu an gençler bu yüzden bunların şeyinden ucuza çalışmak istemiyorlar. Çünkü gelir gideri karşılamıyor.
Yani aslında mülteci vatandaşlar piyasayı mı kırıyor?
Tabii ki kırıyor.
Ya Türk vatandaşlar istediği meblağlara çalışamıyor mu?
Şu an ev kirasını ev kirasını bile şu an yüksek tutan onlar diyebilirim yani.
Yani her açıdan aslında burada bulunmaları zarar veriyor size.
Bize zarar veriyorlar. Bize zarar veriyorlar.
Peki nasıl düzeltilebileceğini düşünüyorsunuz? Yani mevcut iktidar şu anki ekonomik iklimi düzeltebilir mi? Başka biri mi gelmeli? Ne olmalı?
Tabii ki düzeltebilir. İstese mültecileri gönderebilir memleketine. Kendi şeyine, ülkesine faydası olmayan bir insanların bizim bize ne faydası olabilir? Ben askerlik yapıyorum. Ben on beş ay vatanı korudum. Bu Suriyeliler genç yaşta görüyorsunuz sokaklarda hep köşe başlarında nargile keyfi yapıyor. Bu sizce hak mı?
Adaletsiz olduğunu düşünüyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki. Ben elektriği yüksek fiyattan öderken devlet onlara indirim yapıyor. Ev kirasına destek çıkıyor. Bunlar gerçekler ama insanlarımız buna ses çıkarmamasının sebebi insandır diyoruz.
Yani
Ama önce can sonra canan derler. Kendi insanlarımıza, yaşlı, yardıma ihtiyacı olan insanlarımıza yapabiliriz.
mevcut iktidar bu sığınmacı sorununu ya da ekonomik sıkıntıları giderebilir mi? Ne yapmalı gidermesi için ya da değişmesi mi gerekiyor? iki bin yirmi üç seçimleriyle ilgili sizin öngörünüz nedir?
Ben şunu söyleyeyim. Bir ülkenin kalkınması demek ne demektir biliyor musunuz? Bir ülke olarak her seçimde aslında değişik insanları başımıza getirebiliriz.
Bizim elimizde.
Ülkenin tabii, ülkenin kalkınması Bundan da olabilir. Her gelen bir şey yaptığı zaman ülke kalkınamaz mı sizce? Her seçimde.
Peki şu anki siyasi arenada size güven veren bir isim var mı?
Ben şu an bir genç olarak, iki çocuk babası olarak ben C H P diyorum. C H P'ye oy vereceğim.
Cumhurbaşkanı adayı varsayalım ki Kemal Kılıçdaroğlu olduğu takdirde şu anki ekonomi ekonomik iklimi düzeltebileceğine dair inancınız nasıl?
Evet. Evet. Ya e, şimdi düzeltir düzeltmez onu ben net olarak söyleyemem. Recep Tayyip Erdoğan da Cumhurbaşkanımız da bize sahip çıkabilirdi. İnsanları bu kadar zorluk içinde bırakmaması gerekirdi. Ya geçen sene misal diyorum üç milyon aldığın şeker şu an otuz milyon, yirmi beş milyon. Sattığın arabayı alamıyorsun tekrardan. Ya hurda ya, şu arabaya bakar mısın? Şu an ellerini gösterseler otuz milyar diyorlar ya. Sen can güvenliğinde bir şey yapıp da insan olarak biner misin buna kardeşim? Binmezsin. Doğruya doğru konuşalım şimdi. Ben de bilmem. Ben niye otuz milyar ona bağlayayım? Ben asgari ücretle beş buçuk milyar para alan bir insan. beş ay altı ay çalışacağım ki o arabayı alacağım. Doğru değil mi bunlar?
Peki C H P iktidara geldiği takdirde sizce bu ekonomik ortamdaki sıkıntılar düzelir mi?
Düzelir. Ama o açıklama da bana kalsın diyelim.
Altılı masayı nasıl buldunuz? Güçlendirilmiş parlamenter sistem toplantıları.
Tabii ki kadın hakların korunması, İstanbul Sözleşmesi misal. O kadar masum insanlar ölüyor. Anneler ölüyor. Bacımız dediğimiz, kardeşimiz dediğimiz kadınlar ölüyor. Neden dolayı bunlar ölüyor, oluyor sizce? Bir baba iş bulamadığı zaman, çalışamadığı zaman ne oluyor? Bunalıma giriyor. İster istemez aile içinde şiddet oluyor. İster istemez bunlar çocuklarına da yansıyor. E ne olacak? Kadın boşuna dememişler. Kadına bakmazsan ya babasının evine gider ya da başka bir koca bulur kendine kardeşim. Bu bir gerçek. Yani eş, karı koca ne, ne demektir? Eş evine bakar, erkek çalışır, çoluk çocuğuna sahip çıkar, eşine sahip çıkar. Babalık budur. Ama o insan çalışmadığı zaman ne olacak? Bunalıma girecek. İster istemez huzursuzluk çıkacak. Yani ip nereden incelirse oradan kopacak. E yazık değil mi bu insanlara? Ben şuna söylemeye getiriyorum bak. Demek istediğim şu. Şu an bu Suriyeliler Türkiye'de olmasaydı gençlerimizin bu kadar işsiz de kalmazdı. O kadar baba evinin giderini karşılayabilirdi. Ya ben insandır diyorum bak. Yine diyorum insandır. Ama belli bir yere kadar ya kardeş. Önce can sonra canan demişler. Şimdi ben dediğim gibi ben C H P'ye oy vereceğim. Ha ben şu konuyu da değinmek isterim. İlk beş sene çok güzeldi. İlk beş sene gerçekten güzeldi. Haklarımızı alıyorduk. İnsanlar açlık nedir bilmiyordu. Hastanelerde gerçekten değer veriliyordu. Ama ilk beş seneden sonra dediğim gibi yani kırılmaya başladı.
Ne değişti sizce ilk beş seneden sonraki süreçte?
Ya hayat pahalandı.
Yani neden kaynaklandı sizce bu? Sebebi nedir?
Ya her yerin özelleştirilmesi diyelim.
Özelleştirmeler aslındaki ekonomideki kırılmanın başlangıcı mıydı?
Tabii ki, tabii ki. Ben ülkemde, kendi vatanımda, kendi fabrikamı kurup da kendi insanlarıma iş imkanı da sunabilirdim. Siz sunam, sunmaz mıydınız? Ben şahsen sunardım.
Yani şimdi özelleştirilmesi çok iyi oldu diyen belli bir kesim var. Özelleşmemesi gerekirdi diyen bir kesim var.
Ne konuda? Ne konuda?
Özelleştirmelerle ilgili işte mantıklı bulan kesim de var ama sizin gibi düşünen aslında yani özelleştirmeleri yanlış bulan kesim de var.
Ben yanlış biliyorum. Hı hı. Ben yine söylüyorum. Bir insan olarak, bir Türk vatandaşı olarak kendi ülkemin kalkınmasını istiyorsam üretmek, üretici olmaktır. Kendi insanlarıma iş imkanı sağlayabilmektir. Şu an Sasa diyorum, örnek veriyorum. Sasa'da kaç bin tane insan çalışıyor?
Çok fazla.
Ya beş bin diyelim, beş bin diyelim. Ora olmasaydı beş bin kişi Adana'da ne demek biliyor musunuz siz? Nerede çalışacaktı bu insanlar? İmkan sağlanmasaydı ne yapacaktı bu insanlar? Sizce ne yapacaktı?
Müşkil durumda kalacak diyorsunuz.
Tabii ki ya karnını doyuramayacaktı, ya çocuğuna istediğini yapamayacaktı. Ya ben bazen bile bir baba olarak evladımın istediğini yapamıyorum. Ben kendi kendimi kınıyorum bu konuda.
Peki şimdi mesela son dönemde aslında çokça e, dile getirilen ifadeler var iktidar cephesinde de. iki bin yirmi üçte her şey çok güzel olacak.
Nereye kadar? Sabredin diyorlar. Nereye kadar sabredeceğiz? Bu sabrın da bir sonu vardır biliyor musun? İnsan belli bir yere kadar sabreder. Belli bir yerden sonra sabır da kalmaz.
Sizin sabrınız anladığım kadarıyla taştı.
Aynen öyle. Bir vatandaş olarak, bir vatandaş olarak gerçekten memnun değilim bu hayattan.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi üç hedeflerini peki iktidarın nasıl değerlendirdiniz? Bu madenlerin çıkması, ekonomik olarak çok büyük işler yapılacak falan dendi.
Mümkün değil.
Gerçekçi bulmuyorsunuz.
Hayır. Ülkemde dediğim gibi değersiz insanlar değer görüyor. Kendi yaşlı insanım, yardıma muhtaç insanlarım değersiz kalıyor ya kardeşim. Ne demek istediğimi anlamışsındır.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.